Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlere üçgen nasıl yapılır onu göstereceğim. İmkansız bir üçgen nasıl yapılır onu göstereceğim. Kediler orada ne yapıyor? Evet, çok merak ettim şu an. Kediler e, kafalarını kuma gö- kafalarını taşa gömmüşler. E, bana bakıyor. E, bana bakma kedicik, bana bakma. Illuminati'nin bir üyesi olarak bir üçgen yapacağım şimdi. Hepinize değişik e, illüzyon olarak e, gözükecek bu. Hemen hemen yapıyoruz. E, bir on tane toprak koyacağız. Altıma toprak koymayı çok seviyorum. Torpak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koyduk ve beş tane beyaz boyalı kil çıkacağız üstüne. iki, üç, dört, beş. Güzel. Sonra beş tane de buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra da altı tane de buraya yerleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ve e, illüzyonu şimdi hepimiz göreceğiz. Hemen hemen e, ama dur önce şunları temizleyeyim ki bunlar illüzyona dahil değil. E, bunu niçin kullanırsınız? E, <laughs> bu ne lan? Bir dakika, bir dakika, yanlış bir şey oldu. Bir dakika, baktığımız yer yanlış çünkü. Baktığımız yer yanlış. Doğru yerden baksak, doğru yerden bakmamız için tam olarak buradan bakmamız gerekiyormuş. Hemen doğru noktayı bulursanız eğer, doğru noktayı ben şu an şu an buldum. Evet. Gördüğünüz gibi havada bir üçgen duruyormuş gibi. Doğru nokta. Eğer bir noktayı işaretleyeceksiniz. Mesela ben böyle bir noktayı işaretledim diyelim. Yani bu nokta, hani bu üçgenin tarafına doğru gidersem orada madenlerim var veya başka bir şey de olabilir. Ama ben hani böyle bir üçgen olarak gözüküyor. Sanki bir bütünmüş gibi gözüküyor. Onun için bir illüzyon tarzı bir şey oldu bu. Ama ne işe yarıyor derseniz dediğim gibi Illuminati ile alakalı tamamen. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. De koyduk ve e, evet, genel olarak görünüşü bu şekilde. Gerçekten bir masa tenisi masası görüntüsü veriyor. Ama bu da topumuz. <laughs> Topu da şöyle bırakayım bir köşeye. Heh. Topumuzu da bıraktık şöyle bir köşeye.
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben, ben. At kafası.